Selamlar, ben Semih. Bugün arkadaşlar Snapchat'e deste soruyoruz ve verdiği desteyle kupada kasmaya çalışıyoruz. Açıkçası çok zor bir challenge olacak. Hemen diyelim bize deste ver diye. Ve şu an destesini verdi. Pekka, Kara Prens, Elektro Büyücüsü, Çarpma, Zehir, Minyonlar, Madenci ve Felaket Kulesi. Evet arkadaşlar, dünkü videoya normalden daha çok beğeni geldi. O yüzden bugünkü video daha uzun. Yarınkinin daha uzun olmasını istiyorsanız beğeni bırakabilirsiniz. Bu şekilde bir sistem yapmıştık sizinle. Minyonları bölerek başlayabilirim. Açıkçası evrimli bir şeyler önermediği için biz büyük bir dezavantaj içindeyiz. Bakın karşıda evrimli fişekçi var. Garip bir Pekka madenci destesi. Önce adamın ne oynadığına bakacağım, sonra ona göre taktik yapacağım. Şu anlık fişekçi gördüm. Evet, hala ne olduğunu tahmin edemiyorum ama yakın menzilini çıkarttığı için Kara Prens diyecektim ama Pekka burada en mantıklısı. Tabii ki de Pekka'yı başıboş bırakmayacak. Önüne iskelet falan atacak. O yüzden elektro büyücüsü atmak zorundayım. Harika. Hatta madenci atalım şöyle kartlarımızı tanklamak için. İksirinin kaldığını düşünmüyorum çünkü 1x'te bayağı bir agresif oynadı. Çarpma atalım, değerlendirelim madenciyi. Ve XIG'ya 1000 hasar vurduk maçın başında. Evet, gerçekten Snapchat işini biliyormuş yani. Bize öyle bir deste önerdi ki. Normalde bu arada X'yi Pekka'ya antidir. Ama niyeyse şu an öndeyiz. <laughs> Bakalım bunu koruyabilecek miyiz? Felaket Kulesi ne alaka bilmiyorum. Hani daha önce bir denemeler yaptım arkadaşlar. Snapchat'te sürekli Felaket Kulesi destesi öneriyor. Bu arada beklemiyordur bunu, o yüzden evet yedi. Hatta berbat bir fişekçi attı rakip. Felaketi ölecektir. Yani arkadaşlar bu maç sadece defans yapmaya çalışacağız. Burada ne yapabilirim? Kara Prens atarsam şövalye atacak değil mi? O yüzden ne yapalım? Minyonlar bölelim. Pekka atacak halim de yok. Zehir atacak halim de yok. Mantıken minyon bölmek zorundayım. Burada isterseniz arkadaşlar elektro büyücüsünü sağ tarafa doğru atabilirim. Çünkü sağ tarafın canı daha fazla. Minyonları öylece bırakamaz. Evet. Buna ne atacak bakalım. Muhtemelen şövalye atabilir veya buzruğu tomrukla geçiştirebilir. Buzruğu yokmuş, elektro ruh varmış. Kara Prens'i atalım. Şövalyeyi öldürdükten sonra yakın menzil kartı kalmıyor. Dolayısıyla Kara Prens çok güzel basacak. O evrimli fişekçi. Ama bende evrim yok. Madenci ne olur öldür. Hatta çarpma atayım, garanti olsun. İyi korumadı. Minyonlar böldüm. Yine Pekka atamıyorum. X'e yatacak çünkü. Yine elektro büyücüsü atabiliriz ama bu sefer önden attım. Kara Prens atalım. Şövalyeyi arkadan attı çünkü. Hatta madenciyi arkada tutalım şövalyeyi. Kara Prens tehlikeli. İskeletler atacak. Kara Prens vurmadı. Adam şövalye döndürdü iki tane. Felaket kulesi diktim çünkü başka bir şey yapamıyorum. Bu arada fişekçi kuleme vuracak. Evet, çok az vurdu ama sıkıntı değil arkadaşlar. Minyonlar attım. Evet, Pekka'mızı bu yüzden saklamıştık. Arkaya doğru Pekka atalım. Çok önden atınca yem oluyor birazcık. O yüzden arkadan canıyla tanklasın. Zehir atalım orada fişekçiyi. Başka türlü öldüremiyorum.
Ya yapay zekaların hepsi çarpmayı çok seviyor. Tomruk sanki yokmuş gibi oyunda davranıyorlar. Yine Kara Prens'i atmak zorundayım arkadaşlar. Pekka solda vurur bu arada bir tane. Hadi Pekka. Bravo. Madenci minyonlar, beklemediği bir savunma yapıyorum. <laughs> Evrimli bir şey orada mahvetti. Çok kötü kullandı. Minyonlar baskı yapıyor. Çarpma iskeletler için. Evet. Pekkacı arkadaşım turist demişti ki bana, çarpmayı böyle tahminler için kullan sürekli. Köşeden bir Kara Prens. Sürekli baskıyı taze tutmaya çalışıyorum. Böyle taze taze ataklar yapalım ki X'e atamasın bana diye. Kara Prens'le madenciyi tankladık. Güzel bir çarpma. Madenci arkada. Ya resmen bu maçı madencinin böyle arkadan vuruşları. Of, elektro büyücü vuracak zannettim. Bir an <laughs> sesimi yükselttim. Yani madencinin vuruşları sayesinde aslında bu maçı yeniyoruz. Çok garip ya, adamın evrimi var ve ben böyle bir desteğiyle oynuyorum. Madenciyi tanklamaya devam. Madenciyle vuruyoruz. Devam. X'e atamazsın ben sana saldırırken. Minyonlar da bastım, alev atmak zorunda kalsın diye. Felaket kulesi çok garip. Çarpma. <laughs> Minyonlar vurur. Minyonlar vurur. Ah, madencimiz öldü. Artık X'e yatman gerekiyor. Evet, sonunda. Felaket attım şövalyesini çıkarttığı için. Oo, kötü bir felaket kulesi. Zararda diye hemen saldırıyorum. Şövalyesi çıktı elinden. O yüzden Kara Prens. <laughs> Kazandık. İkinci destemizi alalım. Evet, tekrardan Snapchat ekranındayız. Bu arada yaptığımız maçların hepsi peş peşe sıra sıra yapılan maçlar. Ne diyecek bakalım. Dev, Silahşör, Mini Pekka, Çarpma, Alev Topu, Mega Minyon, Buzru ve İskelet Ordusu. Bu nasıl bir deste ya? Evet arkadaşlar, desteği yaptım. Maça tıkladım. Ve şu anda <laughs> eski meta kokan bir desteğiyle oynayacağız. Bence arkadaşlar şundan kaynaklanıyor. Galiba yapay zeka 2021 kaynaklarından besleniyormuş. Dolayısıyla yeni destelerden haberi yok yapay zekanın bence. Yoksa bu desteği önermezdi. Burada dev atmak zorundayım. Çünkü kraliçenin özelliğini başka bir şekilde <laughs> durduramam. Evet, kraliçe özelliği benim destemi mahveder ya. Elektro dev kullanıyormuş. Tamam, mini Pekka'mız var. Mini Pekka'yı efektif kullanaraktan yakalamaya çalışalım. Şöyle mini Pekka'yı arkadan bıraktım. Her türlü elektro devi öldürür diye düşünüyorum. Özelliğinin sonunda bastı. Hatta bir strateji yapalım isterseniz. İskelet ordusu artık buz ruhu yaparsak elektro devi bence eritebiliriz güzelce. Güzel. Ama elektro dev öldü. Silahşör de savunsun. Tamamlasın her şeyi. Tamam.
Evet, gerçekten terliyoruz şu maçları yaparken. Herkesin aslında evrimi var. Bizim yok, destelerimiz kötü, dolayısıyla olsun gerçi ilk maçı bize Snapchat kazandırdı. Belki bu şekilde kasmaya <laughs> devam edebilirim yani. Eğlenceli benim için. Resmen bir challenge. Bombacısı varmış. Devi neyle savunacağından emin değilim. Gerçi Kraliçenin özelliği de yeterli ama olsun. Mini Pekka'mı elimden çıkartmıyorum. Elektro dev için saklıyorum. Mega Minyon'u kraliçeyi öldürmek için. Sonrasında atağa çıkmaması için atıyorum. Buz ruhu bir tane vurmasın. Şu an iyi ilerliyoruz arkadaşlar. Ne yapacak acaba? Merak ediyorum yapacağı şeyi. Barbarlar varmış. <laughs> Hem de evrimli barbarları var. Ben devi nasıl yürüteceğim karşı sahaya? Evrimli barbara alev topu artı çarpma yapmam lazım. Onu yapana kadar bana vuracak, baskı yapacak. Evet arkadaşlar, şimdi kraliçeyi öldürmek için çarem defansif dev olabilir. Alev topundan iyidir bence. Şu çaresizliğime bakar mısınız? Devin canından faydalanmak için Mega Minyon attım. Bir de buz ruhuyla şu kara prensi yumuşatalım birazcık. Ağır girmesin deve. Eyvah. <laughs> Çarpma. Silahşörümü döndürdüm. Mini Pekka'm elektro dev için hazır. Burada mini Pekka atılmaz gibi. Oraya alev topuyla dağıtmalıyız. Mini Pekka'm geldi. Buzuyla dondurdum. Alev topu varmış. Bayağı bir hasar yiyeceğiz. Çarptım Mega Minyon hasar yemesin diye ama yedi. Evet, 700 canımız kaldı. 3 tane alev topu atsa ya da 4 tane. Bir saniye, şimdi kule takası yapmaya çalışacağım. Elektro atarsa yenebiliriz. Atmadı, yemedi ya. Yetiş silahşör. Evet arkadaşlar. Zaten bu maçı yenmemizin imkanı yoktu. Bu yüzden arkadaşlar eski desteğiyle kullanmayın. En azından kulesine dokunmuş olayım diye çarpma attım. Evet, ne olur bu sefer bana güzel deste versin ki şu kupada bir şeyler yapabileyim lütfen. Oh, Kraliyet Devi verdi. Çok iyi be, Mega Minyon, Felaket Kulesi, Alev Topu çarpma, minyonlar, buzuru ve fırın. Evet, 3. deste de bana güzel bir şey vermesinin mutluluğuyla oynayacağım. Evrimli Kraliyet Devi'ni atacağım bol bol. Oh, rahatladım ya. Bu arada yapay zekaya göre verdiği desteler gerçekten çok güzel. O yüzden Snapchat iyi yani, beğendim. Ama ChatGPT'nin destelerini daha çok beğenmiştim galiba. Buz ruhuyla dikkatini dağıtalım, felaket kulemizi atalım. Şu anda destesini tam kestiremediğim için bilemiyorum hani ne kullanıyor falan diye. Şu anlık gördüğüm kadarıyla ama mızraklı, iskeletler, havan, hızlı bir havan cycle destesi olduğunu düşünüyorum. Peki buna karşı nasıl oynanır biliyor musunuz? Arkadan kraliyetlerini atar atar saldırırız. Fırını erkenden dikelim ki kuleye bir ateş ruhu atlasın. Hemen çarpma yapıştırdım. İşte bu. Elimizde güzel avantajlar var çarpma gibi. Bu arada ateş ruhunun bir tane atlaması mükemmel oldu.
Havan atarsa kraliyet devi atacaktım da minyonları şöyle şimdi atabilirim. Bir şey atacak mı diye bekledim arkasına, belki bir fişekçi falan bir şey atar. Ama şövalyenin bir tane vurması, evet bu benim hatamdı. Şimdi ana kulemizi açalım. Ne işe yarayacaksa muhtemelen hiçbir işe yaramayacak ana kule açmamız ama olsun. Kraliyet devini atalım. Kraliyet devi olduğumuzu bilmiyordu. Şu anda sürpriz faktörünü kullandım. Mega minyonları eritelim. Çarpmam döndü. Ya bu şövalyeden ne çektim ben? Gerçekten şövalyesi çok çalışacak çünkü balıkçım yok. Bir kraliyet devi destesinde balıkçı yoksa yakın menziller acayip çalışır. Şimdi sol taraftan o fişekçi vuruşunu ben alacağım çünkü kule canlarını eşitleyeceğim. Bence fırın dikerek baskıyı elde tutabiliriz. Havan, evrimli havan hem de, eyvah. Felaket, onları savunabilirsin değil mi? <laughs> Galiba bu yüzden Snapchat felaket kulesi veriyor sürekli. Felaket kulesi gerçekten çok iyi. Şimdi 2x'e doğru girdik. Kraliyet deviyle girebilirim. Arkasına minyonlar atabilirim. Çünkü havan elinde değil. Şövalye atacak. Şövalye. Gelmedi. <laughs> Alev topunu atalım şöyle. Çarpmam hazır. Mızraklar için hazır çarpmam. Atmayacak mısın? Şimdi attım şövalyeyi çarpsın diye. Oh güzel bir tane vurduk. Fırın atalım. Adamın tek atak kartı havan arkadaşlar. Havanla da vuramaz bana. Bence bu eşleşme bizde. Teşekkür ederim size Snapchat. Gerçekten bana iki tane güzel galibiyet verdi. Tek yere basan kartım felaket kulesiydi. Ama hepsini de savunur. Oo, yanlış bir alev topu. Bayağı agresif oynadı. Şimdiki kraliyet devini muhtemelen tutamayacak. Çünkü ciddi iksir harcadı. Havana çarpma. Minyonlar şövalye için. Hadi. Havan gitti elden. Fişekçi dönme işte. Vur bir tane. Nasıl yaptıysa savundu. Gerçekten tebrik ederim ya. Şu an maç hala başa baş aslında. 2802 kulemde canı. Demek ki güzel eşitlemişiz. Alev topu atmak zorundayım. Yakın menzilim yok. Destenin tek zayıf noktası bu bence. Çarpmayı kaçırdık. Felaket kulesi. Minyonlarla savunalım. Şaka maka maçı döndürüyor arkadaşlar. 3x'e daha iyi basabileceğimi düşünüyorum. Şimdi arkadan kraliyet eviyle çıkalım diyecektim ama baskıyı sürekli taze tuttuğu için arkadan çıkmama izin vermiyor. Şimdi kraliyet evi çarpma. Aslında ben soldan girmek istiyorum. İskeletler için fırın bastım. Yok ya, sağ tarafa alev topu atmayacağım. Benim gözüm solda. Sola alev topu atarsam full kazanıyorum zaten. Felaket kulesi. Bu çok tehlikeli bir kart. Evrimli havan.
Aman aman aman. Çarpma. Bir an kuleme kenetlendi zannettim. Alev topu fırsatı vermiş. 40 saniye kaldı. Hadi. Vur bir tane. Bravo be. Evrimli havana yakalanmadığımız sürece kazanırız. Galiba kazandık arkadaşlar galiba. Son bir evrimli kraliyetimi döndürüyorum. Snapchat sayesinde <laughs> kupa kastım şaka maka. Alev topu çarpma alıyor mu? Denemek lazım. Evet arkadaşlar, sanırım alıyor. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka bir gün saat 17'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.